Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Sivas Yıldızeli'nden sesleniyoruz. Eyyüp'ün yerinin konuğu olduk ve yanımızda işletme sahibi Sayın Hasdemir var. Merhabalar Eyyüp Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Eyyüp Bey, öncelikle sizleri ve Eyyüp'ün yerini, yani bu güzel mekanı tanıyabilir miyiz? Ne kadar süredir sektördeki yerinizi korumaya devam ediyorsunuz?
Yaklaşık 9 yıldır ki bu işi yapıyoruz. Buraya aralı daha açalı 2 yıl oldu. 2 ay oldu pardon. O şekilde devam ediyoruz işte.
9 seneden beri Yıldızeli'nde hizmetlerinize devam ediyorsunuz farklı bölgelerde, fakat aynı hizmet kalitesiyle.
Aynı öyle, aynı öyle, aynen öyle.
Evet. Peki Eyyüp'ün yerini biz biraz daha yakından tanımak istiyoruz. Öncelikle bu hizmeti yakından tanımadan önce tabeladan başlamak istiyorum. Çok farklı bir şekilde anılıyor burası. Sizlerden dinleyebilir miyiz?
Tabii ki bu yol güzergahında birçok tabela var. Fakat ben bunların içerisinde akılda kalan bir şey olsun istedim. Buranın yöresel ağzı itibariyle bize hitap eden insanlar, aha bura Eyyüp'ün yeri, buranın yöresel bir kelimesi. O hitap cümlesini bizim tabelamızda kullandık ve gayet de ilgi çektik. Herkesin aklında kalan bir tabela oldu.
Evet. Artık Eyyüp'ün yeri değil, aha bura Eyyüp'ün yeri olarak bilinerek ziyaret ediliyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki biz biraz hizmetten bahsetmek istiyoruz. Burada neler yapıyor Eyyüp Usta? Nasıl hizmetler sunuyorsunuz burada konuklarınıza?
Biz burada daha çok memur kesime hitap ediyoruz. Protokol yemekleri falan veriliyor. İç Anadolu bölgesinde bulunmayan birçok yemek çeşidi bizde mevcut. Örnek veriyorum, balık çeşitleri, uskumru, mezgit, somon olmak üzere ki birçok yerde yok bunlar. Ev yemekleri hizmeti veriyoruz. Ve İç Anadolu bölgesinin özellikle Sivas bölgesine has köy yoğurdu, süt ürünleri ve et ürünleri yine burada yetişen hayvanlardan sağlanarak yemeğe dönüştürülüyor.
Evet, yine o kaliteyi bozmadan lezzetli yiyecekler Eyyüp'ün yerinde bulabiliyoruz ve lezzetli yiyeceklerle beraber burada bize sunmuş olduğunuz rahatlıkla keyifli dakikalar geçiriyoruz sizler sayesinde. Aynı zamanda ben güzel diğer konseptten de bahsetmek istiyorum. Çünkü içeriye girdiğimiz andan itibaren keyifli, hoş bir ortamla karşılaşıyoruz. O güzel yöresel tatlardan sonra da yemeğimizin en keyifli kısmının sonunda bir semaver masamıza geliyor. Ve yine keyifli sohbetlerimizi de semaver ve çay eşliğinde devam ettiriyoruz.
Evet. Yenilen ve tadılan her şey unutuluyor fakat buradaki sohbetler ve muhabbet hiçbir zaman unutulmuyor. Özellikle semaver çay ve duvarlardaki yazılarımız insanların ibret alarak okudukları ve kendilerinde okuduktan sonra gülümseme bırakan sözlerle dolu. Onlar bunlarda bir anı olarak kalıyor. Her arabaya binen veya buraya gelen insan acaba ben Eyyüp'ün yerinde farklı bir yazı okuyacak mıyım? Farklı bir davranış şekli, daha hoş bir espritüel bir manada bir şeyle karşılaşacak mıyım diye heyecanla geliyor. Ben onu umuyorum. Öyle diyorlar daha çok bize kendi müşterilerimiz.
Çünkü burada her köşe farklı bir konseptle oluşturulmuş durumda.
Aynen öyle.
Her köşe farklı bir heyecan aslında yaşatıyor bizlere. Bu da sizler sayesinde.
Evet, aynen öyle oluyor.
Evet. Peki şu anda kaç metrekarelik bir alanda hizmete devam ediyorsunuz? Aynı anda kaç kişiyi ağırlayabiliyorsunuz?
Yaklaşık 170 metrekarelik bir alan, 150 kişiye hitap edebiliyoruz. Hizmet ettiğimiz alan olarak, salon olarak. Tabii daha büyük ama onlar mutfak kısmı. Düğünler ve toplu yemekler veriyoruz.
Hemen bu konuya detaylı değineceğim. Çünkü yine Eyyüp Usta'nın farklı bir konseptiyle, tasarımıyla yapılıyor bu düğün ve cenaze yemekleri.
Aynen.
Hemen dinlemek istiyoruz sizlerden.
Evet, Türkiye'de ilk defa yapılmış olan bir mobil restorantımız var bizim. A'dan Z'ye her şey içerisinde olan, bütün mutfak malzemeleri içerisinde olan döner ocağı, ızgarası, yemek pişirme ocağı, benvarisi, semaveri, fırını, tavuk kızartma makinesi, lavabosuna varana kadar, buzdolabına varana kadar her şey içerisinde olan bir aracımız var. Bununla düğün ve toplu yemeklerin işlerini hallediyoruz. Biz sloganımız şu: düğünü olan oynasın, ölüsü olan ağlasın.
Evet, yine Eyyüp Usta'nın sayesinde gerçekleşiyor bunlar. Röportaj önce sizlerle sohbet etme fırsatımız oldu. Zaten bu tarz şeylerde harcayacağımız parayı hiçbir şekilde yorulmadan Eyyüp Usta'dan bu hizmeti daha uyguna sağlayabiliyoruz aslında.
Tabii hiçbir şekilde siz yorulmuyorsunuz. A'dan Z'ye her şeyinizi biz yapıyoruz. Biz işin sonunda ücretimizi alıp çıkıp geliyoruz.
Peki bu hizmet her yere kadar ulaşıyor mu?
Türkiye'nin her tarafına kadar ulaşabiliyor.
Yeter ki isteyin, biz her yere geliriz diyorsunuz.
Tabii zamanında randevu almak şartıyla tabii ki.
Evet. Peki yeni hedefler, yeni projeler söz konusu mu Eyyüp Bey?
Buraya daha yeni başladık. 2 aylık bir süre. Hedefimiz burada 5 yıl içerisinde her şeyi oturtturmak ve hakikaten de daha sonra yeni arayışlara elbette ki girmek. Çünkü sabit kalan bir insan değiliz biz. Hedeflerimiz var.
Evet, yine bir konuya değineceğim. Yine röportaj önce bir sohbet esnasında sizler bizlerle paylaştınız bunu. 7. masaya attıktan sonra 8. masa olmuyorsa ben de orada duramıyorum dediniz.
Aynen.
Sürekli yeni projelerle Eyyüp Usta durmadı. Sürekli yeni farklılıklarla, yeni konseptlerle bu yemek sektörünü hep canlı tuttu. Yıldızeli'nde özellikle. Ve şu anda kendi sektörünüze lider bir konumda devam ediyorsunuz. Bu başarının sırrı nedir?
Herhalde sabır ve hedef koymaktır ya. Yani sabredeceksiniz. Hedefinizi gerçekleştirmek için hırs göstermeden ama metanetli bir şekilde çalışmak.
Arkasından başarı da kalite de kaçınılmaz hale geliyor.
Muhakkak, muhakkak, muhakkak o öyle oluyor.
Evet, biraz sektör sıkıntılarına yönelmek istiyorum. Her sektörde olduğu gibi zaman zaman da olsa sizlerin de sektöre yönelik sıkıntıları vardır. Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Sektörün sıkıntıları, artık insanlar yemek içmek için aşırı bir para harcayamıyorlar. Ayırdıkları bütçe yok. Bu da elbette bize yansıyor. Kaliteli hizmet vermek istiyorsanız özellikle böyle bir salonda, böyle bir mekanda maliyetleriniz yüksek, bu da yemek fiyatlarına yansıyor. Bunu insanların karşılaması biraz zor oluyor. Dürümcülerin, daha doğrusu kokoreççilerin, daha ucuz yemeğe kaçan insanların olduğu bir ortamda ya da bizim gibi küçük bir ilçede biz lokantacılık sektöründe bunu fazlasıyla yaşıyoruz. Ha bunu biz neyle gideriyoruz? Toplu yemek işleriyle. Onları yaparak en azından müşterinin ayağına giderek. Çünkü şöyle düşünüyorum ben her zaman için. Bizim hepimizin ortak amacı, siz de buraya geldiniz ta İstanbul'dan kalkıp para kazanmak için. Parayı kazanmak için bizim gibi müşterilerin ayağına geldiniz. Yeri geliyor banka müdürü bize parasını satmak için ayağımıza geliyor. Biz neden duralım dedik. Mobil restoranda müşterinin ayağına gittik.
O sıkıntılarımızı bu şekilde aşmanın yollarını arıyoruz.
Evet, aslında çok güzel bir şey söylediniz. Her ne kadar sektör sıkıntısı olursa olsun Eyyüp'ün Yeri ve Eyyüp Usta bu sıkıntıların da üstesinden en iyi şekilde gelmeyi başaran firmalardan bir tanesi.
Tabii ki ya mantık olarak düşündüğünüz zaman sektörde elbette ki sıkıntı oluyor fakat bu sıkıntıyı birazcık biz kendimiz oluşturuyoruz. Yine gidermek için de alternatifleri kendimiz bulmak zorundayız.
Evet ve biz eminiz her geçen gün yeni projeler, yeni hedeflerle bu sektördeki bayrağı adım adım yukarı çıkartmaya devam edeceksiniz.
İnşallah diyelim artık.
Evet, çok teşekkür ediyorum sizlere, bizleri ağırladığınız ve konuk ettiğiniz için. Buradan son olarak izleyicilerimize henüz aha bura Eyyüp'ün yerini keşfedemeyenlere neler söylemek istersiniz?
Yoldan geçenler özellikle bizim yanımıza bir uğrasınlar. Aha bura Eyyüp'ün yerinde muhabbetimizden faydalansınlar.
Çok teşekkür ediyoruz tekrardan. Başarılarınızın devamını diliyoruz Eyyüp Bey.
Sağ olun, teşekkür ettim ben de.
Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri Eyyüp'ün yerinden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.